Durun bekleyin! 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 Ya! Ya of ya! Ne yapacağım ya şimdi? Of! Ha, keşke yanıma yedek hırka alsaydım ya. Ay.
Merak etme bir şey olmadı yani yoldayım. Tamam, tamam görüşürüz. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın bacım, buyur.
Botlar ne kadar?
Düz renkler 190, desenli olanlar 220.
Şu kırmızı olan da 30 numara var mı?
Var vallahi, çok şanslısın. Buyur. Kolay kolay yırtılmaz. Altı kaygan değil. İç tabanı da çok sıcak tutar.
Tamam abi alayım ben bunu.
Buyur.
Kolay gelsin.
İyi günlerde kullan.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Sevgi teyze. Emel uyumuş.
Evet, kitap okurken uyuyakaldı. Ben de yatırdım. Sen sırılsıklam olmuşsun yavrum.
Evet ya iş çıkışında yağmura yakalandım da.
Üstünde incecik. Hemen kurulan çıkar şu üstünü, hadi hastalanacaksın.
Tamam bir şunu bir halledeyim de.
Çok güzelmiş. Hemen kurula yavrum, hemen. Hasta olacaksın. Şunu da çıkaralım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.